Devlet Demiryolu'nun boş arazisi vardı. Bu arazi boşa kalmasın. Hem de kar çok yağıyordu o zamanlar. Devlet Demiryolu'nun demirleri kapatıyordu. Ona duldalık olur, boş arazi da gelişmiş olur dediler. Çam ağaçlarını diktiler. Yani karı engellesin de demiryolunu kapatmasın diye yaktılar.
Neyden engelliyor?
Hem de boş arazi durmasın, gelişsin diye yaptılar. Ağaçların geliri de var köye. Kozaklarını topluyorlar, pürünü topluyorlar, ateş yakıyorlar dökülenleri. İçinden kuruyanlar da var ama ellemiyorlar. Yasak ya. Kuruyu keserken yaşı da kessin diye ola ki bir olay olur diye ellemiyorlar.
İçinde yürüyüş yapıyor musunuz böyle temiz doğa havası?
Ya hem çam kozaklarını topluyorlar içinde temiz hava alıyorlar.